Merhaba arkadaşlar, ben Buharı. Bugün sizlerle ASCE Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı inceleyeceğiz. ASCE'de son durum ne? Alınır mı, düşer mi? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. on dört liradan halka arzını gerçekleştiren ASCE'ye bakıldığında burada üç Ağustos'ta işlem görmeye başlamış. Devamında da güzel bir tavan serisi. Bu tavan serisi yirmi dokuz yetmiş dört ile sonlanmış ve devamında da gördüğünüz gibi Ağustos ayından beri devam eden net bir düşüş trendi. Aslında bu düşüş trendi daha önce kırmış, şurada gördüğünüz gibi kapanışlar yapmayı da başarmış, ancak devamında oluşan satışlarla fiyat tekrardan bu düşüş kanalı içine girmiş ve on üç on bir seviyesine kadar gerilemiş, halka arz fiyatının da altına düşmüş. Zirvesinden yüzde altmışa yakın bir düşüş ve devamında da burada gördüğünüz gibi yeniden bu düşüş trendini kırmayı başarmış. Şöyle bir güncelleme yaparsak ve E M A'ların üstünde kalarak da kısa vadeli güzel pozitif bir sinyal üretmiş arkadaşlar. O yüzden burada bakıldığında düşüş trendi kırılmış, E M A'ların üstündeki kapanışla da beraber güzel bir sinyal oluşmuş arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar, özellikle alsatçılar, trade eden arkadaşlar bu seviyelerden alım gerçekleştirebilir. Bu seviyeden yapacakları alımla birlikte fiyat on beşin üzerinde kalmasıyla on sekiz on dokuz bölgesinden satış yapabilir arkadaşlar. Bu da size kısa vadede güzel bir getiri sunacaktır. yüzde otuza yakın bir getiri. Yani buradan yapacağınız alımla birlikte on beş seviyesini takip edin. on beş seviyesinin üstündeki pozitif fiyatlamalarda da on sekiz on dokuz bölgesini, hatta şunu işaretleyelim şöyle. on sekiz on dokuz bölgesinden satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun üstü tabii ki de var, ancak bu direnç geçilmediği sürece buradan oluşan satışlarla fiyat tekrardan gerilebilir. O yüzden kısacılar, trade edenler, alsat yapanlar bu seviyelerden risk almaları durumunda on beşi takip etsinler. Yani on beş direncini, on beş direncinin üstünde on sekiz on dokuz bölgesinden satış yapsın arkadaşlar. Kısa vadede de güzel bir kar marjı bırakmış olacaktır. Bu hareketin devamı için tabii ki de bu bandın geçilmesi gerekiyor. Yani yukarı yönlü hareketlerin devamı için bu direnç önemli. Bu daha önce bu dirençten red yediği için fiyatlar burada tekrardan satış baskısına kalabilir. Ancak bu direnç üstünde, yani on dokuz elli dördün üstünde günlük kapanışlar görebilirsek ASCE G O'da bu düşüşün yukarı yönlü düzeltmesinin devam ettiğini görebiliriz ki bu da bizi arkadaşlar yirmi üç yirmi dört bölgesine götürecektir. ASCE'de aslında orta ve uzun vadede bu kritik eşik on dokuz elli dört bölgesi, bunun üstüne kaldığı sürece yukarı yönlü hareketlerini devam edecektir. Özellikle yirmi üç yirmi dört bölgesi önemli. Bu seviyede de kalabilirse en son zirvesine doğru yükselişler görebiliriz arkadaşlar. Benim size tavsiyem, bu düşüş kırılmış. Burada kısa vadede güzel bir trade imkanı, alsat imkanı olabilir. İlk etapta bu direnci takip edin. Bizim için ilk önemli direnç seviyesi burası. Buralardan satış yapabilirsiniz. Gayet makul, güzel bir kar marjı bırakacaktır. Yok ben düşüşten aldım zaten, halka arzın fiyatının altına gelmiş. Buralardan uzun vadeli tutarım derseniz on dokuz elli dördü direncin üstündeki kapanışları takip etmeniz gerekiyor. Bunun üstünde kalırsa da yirmi üç yirmi dört bölgesini takip edebilirsiniz. Hedef fiyat olarak zaten fiyat te-, tekrardan bu seviyeleri gelirse yüzde altmış, yüzde yetmişe yakında bir getiri sunmuş olacak arkadaşlar. Devamı da bunun üstünde kalmak, yani buradaki trend hareketini devam ettirebilirse yirmi dokuz otuz bölgesi de ASCE tarafında hedef fiyat olarak takip edilecek arkadaşlar. ASCE teknik olarak böyle arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.